Bugün sizlere göğe yükselen heykelleriyle, gün doğumu ve gün batımındaki büyüleyici manzarasıyla tanınan gizemli ve etkileyici bir yerden bahsetmek istiyorum. Nemrut Dağı. Nemrut Dağı, Adıyaman'ın il sınırları içerisinde içinde yer alır ve yüksekliği yaklaşık iki bin yüz elli metredir. Bu dağ yalnızca doğasıyla değil, aynı zamanda zirvesinde yer alan dev heykelleri ve mezar yapısıyla da tarihine damgası vurur. Bu eşsiz anıt milattan önce birinci yüzyılda Komagene Kralı birinci Antiochos tarafından yaptırılmıştır. Antiochos hem Pers hem de Helenistik kökenlere sahip olan Komagene Krallığı'nı yönetmiş ve bu iki kültürü birleştiren ilginç bir inanç ve sanat anlayışı geliştirmiştir. Dağın zirvesinde yer alan Tümülüs yani kral mezarı binlerce ton taşın üst üste yığılarak oluşturulduğu devasa bir höyüktür. Bu höyüğün içinde Antiochos'un mezarının bulunduğu düşünülse de mezar odasına henüz ulaşılmamıştır. Bu da Nemrut Dağı'na ayrı bir gizem katılmaktadır, katmaktadır. Kim bilir, belki bir gün orası açıldığında tarihin en büyük keşiflerinden biri yapılacaktır. Tümülüs'ün doğu ve bat-, doğu, batı, kuzey taraflarında devasa heykeller yer alır. Bu heykeller tanrılar ve koruyucu aslanlar ve kartalların yanı sıra Kral Antiochos'un heykelini de içerir. Özellikle Zeus, Apollo, Herakles gibi Yunan tanrıları da İran kökenli tanrılar gibi yan yana durur. Bu durum Komagene Krallığı'nın farklı kültürleri nasıl bir araya getirdiğini gösterir. Heykellerin boyu sekiz ila on metre arasında değişir ve baş kısımları zamanla gövdelerinden ayrılmıştır. Bu taş başlar ha, bugün hala yerde durur ama hala görkemlidir, hala etkilidir. Nemrut Dağı hakkında halk arasında anlatılan efsaneler de vardır. Bunlardan biri Antiochos'un tanrılarla konuşabildiği ve ölümsüzlük arayışı içinde olduğu yönündedir. Rivayete göre Antiochos ölümünden sonra tanrıların arasında yer almak istemiş, bu yüzden de kendi heykelini tanrıların yanına koydurmuştur. Bir başka söylenceye göre ise bu heykeller geceleri canlanır ve tanrılarla kral birlikte gökyüzüne yükselerek tanrılar, tanrılar meclisini toplarlarmış. Nemrut Dağı sadece tarihiyle değil, manzarasıyla da insanı büyüler. Her yıl yüzlerce kişi özellikle gün doğumu ve gün batımı saatlerinde bu zirveye çıkar. Güneşin doğarken ya da batarken heykellerin üzerinde bıraktığı altın renkli yansıma gören herkesin hafızasına kazanır. Bu yüzden Nemrut yalnızca tarih sefer, sefer, severlerin değil, doğa ve fotoğraf tutkunlarının da uğrak noktası haline gelmiştir. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Nemrut Dağı UNESCO Dünya Miras Listesi'ne alınmıştır. Bu karar buranın yalnızca Türkiye için değil, tüm insanlık için önemli bir kültürel miras olduğunu ortaya koymuştur. Sonuç olarak Nemrut Dağı yalnızca bir dağ değil, tanrıların, kralların ve efsanelerin buluştuğu, tarihin göğe uzandığı bir yerdir. Her taşında bir iz, her heykelinde bir anlam, her manzarasında bir duygu saklıdır. Orayı görmek, geçmişle bugünü aynı, aynı anda yaşamak gibidir. Ve kim bilir, belki o zirvede siz de gökyüzüne biraz daha yakın olduğunuzu hissedersiniz.